Bu hikayemiz 1920'lerde, 30'larda ya 20'lerde ya 30'larda Varna taraflarında geçiyor. Türklerin yerleşmiş, yani Türklerin ağırlıkta olduğu bir kasabada. Böyle etrafında korular, ormanlarla kaplı. Başka başka kasabalara, köylerden insanlar sık sık buraya gelip avlanıyorlar böyle. Avlak. Kasaba ahalisinin hani eğer toplanıp böyle kuzu ziyafeti falan çekmiyorlarsa yegane meşgalesi de sürek avları. Baya böyle. Şimdi bölgede bir de yaban domuzları çoğu zaman sıkıntı çıkarabiliyorlar. Bu yüzden ahali sık sık bir araya geliyor. Hem eğlence olsun hem de domuz illetine karşı duralım diye. Sürek avına çıkıyorlar toplanıp böyle silahlanıp pusatlanıp ormanda geziyorlar. Şimdi bu sürek avları aynı zamanda da bir avlanda ahalinin gösteriş yaptığı bir yer. İşte parlatılmış körüklü çizmeler, fişeklikler, eski harplerden kalan nişanlar, işte habaylar yani o muskalar, işte kabalar, mavzerler falan görünüyor yani. Bir anlamda şey yani o da barda kendi şeyini şanını gösteriyor avda hani. Yani yiğitlik şeyi. Şimdi gösteriş olur da A takımı B takımı geri durur mu? Durmaz. Bu kasabada da Rüstem Bey diye bir adam yaşıyor. Bayağı varlıklı böyle zengin. Hani ziyafet oldu mu kesesinden ikramda bulunan gösterişten kaçınmayan bir adam. Bu Necati Cumalı'nın Rumeli 1900'de dayısı Zülfikar Bey anlattığı bir tasviri var. Şeyin ana kahramanı. Dağlar, Viran Dağlar romanının bir bey tasviri vardır onun. Rumeli Bey tasviri. İşte rakı masasında otlakları, arazileri kiralarlar. Ve sözleri senet kabul edilir. Şuradan şuraya otlatabilirsin derler. Senet imzalamazlar. Sözleri senet kabul edilir diye anlatıyor. Tabii sürek avları ve avcılık söz konusu olunca Rüstem Bey de bunlara iştirak ediyor. Hatta sık sık tek başına ava çıkıyor bu adam. Öyle de cesur bayağı. Ben o domuzu tek başıma da vururum falan diyor böyle. Sadece servetiyle değil yani gözü kara yapısıyla da kasabada bayağı parmakla gösterilen biri böyle. Yani çok diş geçirilebilen biri değil. O yerin o bölgenin de böyle deli ormanı koruları, yabanlı aratmaz ormanları var. Deli orman tabiri de zaten biraz buradan geliyor. Su kuyusu bile bulamazsın yani. Eğer çok nereye gittiğini bilmiyorsan yani dolara dolara kaybolursun öyle yerler. Bu mıntıkaları bilen biliyor işte yani gündüz gece daha böyle sonsuz havalı ağaçlar, göğü kaplayan dallar falan bayağı gündüz gözüyle bile ürkütücüdür. Bir de bunların gecesini düşün.
İşte bazen akşamları bazen de geceyi geçirmecesinde ormanlarda dolanıyor Rüstem Bey. Sık sık böyle tek başına sürekli hava dışında. Böyle eşkıyalardan, komitacılardan kalma kovukları, doğal siperleri, hendekleri falan biliyor. Bataklık geçelerini yani geçiş yapılan yerleri biliyor. Hani eli boş dönse bile muzafferhane geçiyor meydandan. Ben oralara tek başıma giderim falan diyor böyle hani. Bir gün Rüstem Bey yine tek başına ava çıkıyor. Harp etmeye gider gibi tepeden tırnağa silahlı geçiyor meydandan. Kahvehanedekiler buyur ediyorlar ya gitmeden bir ayaküstü söyleşelim diye kahvemizi içmeyin falan diye. Rüstem Bey oturunca kahveye geliyor. Cigaralar sarılıyor. Ayaküstü de olsa sohbet arlanıyor. Konu tabii çok dolanmadan av mevzularına geliyor. Hayırdır Rüstem Bey gene ava çıkıyorsun diye. Rüstem Bey üstü örtülü bir övünmeyle tek başına konuları dolanacağını söylüyor. Ya şöyle bir gezeceğim diyor. Evvelden bu katırlarda yükledikleri ufak tefek eşyalarla kasaba kasaba dolaşan çerçiler varmış. Rumeli'de de var, bu Anadolu'da da var. Bir çerçi de o esnada kahvehanede soluklanıyor böyle işte. Yani işte ayna, tarak vesaire işte yazma, işte mendil, örtü böyle kadınlar hani herkes yani çocukların ilgisini çekebilecek şeyler satarlar. Neyse bir çerçi de o esnada kahvede soluklanıyor. Katır bağlı kenara. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Evvelden bu kahvelerde soluklanıyor. Rüstem Bey'in bahsini duyunca da kulak kabartıyor. Çakı çakmak ayna tarak ustura bıçak. Aynen Vasil bir sabit. Aynen. Rüstem Bey diyor ki beyim diyor kulağıma çaladı diyor. Ava çıkacak mısın diyor. Ormana diyor. Dikkatli ol diyor. Hani dolanırken diyor filan yerde diyor bir Bulgar köyü var. Onun yakınlarından hiç geçme diyor. Bahsettiği yerde kasabanın biraz uzağında orman içinde hali ufak bir köy böyle. Yani ormancılar falan yaşıyor. Bunlar soruyor direkt ya köyde ne var diyor. Hani eşkıya mı var diyor. Ormancılar gelene geçeni farakaya mı yatırıyorlar? Bir de şeyler var ya bu şumar dedikleri. Orman memurları hani dağdan orman kaçak ağaç keserleri falan tüfekle şey zapt ediyorlar Bulgaristan'da. Ahali de tabii şey meraklanıyor. Çünkü hani o yandan da hiç böyle fena haber duymamışlar tamam mı? Silah patırtısı falan duymamışlar. Rüstem Bey hiç aralı değil böyle dinliyor muhabbeti yani ilgisiz bir şeymiş gibi. Şimdi çerçi normalde Silistre'ye doğru geze geze gidiyormuş. Sabaha karşı bahsi geçen Bulgar köyüne gitmiş. Köyde diyor ki adam işte ben Silistre'ye gidiyordum diyor. O köye de uğradım diyor. Buraya gelmeden önce diyor. Sabaha karşı diyor. Biliyordum o köyü daha önce de gitmişliğim vardı diyor. Köye bir gittim diyor. Kimseler yok diyor. Gündüz gözüyle köyde.
Kimse kapıları çaldım diyor. Kimse kapısını da açmadı diyor. Camlar falan örtülü. Ondan sonra biraz meydanda oturdum diyor. Böyle bekledim diyor. Bir soluklanıyordum diyor. Yüzümü yıkadım bir çeşmede diyor. Güneş diyor tamamen yüzünü gösterici diyor. Kapıyı o zaman açıp aralayıp kafalarını uzatıp baktılar diyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Ay maşallah, ay maşallah. Yok Şumar dedim. Statue Jones. Ormancı. Kafir Şumar çıkacak oğlum karşına gitme bana Hamdi türküsü de geçiyor yani bu ormancıları. Çerçi diyor ya diyor ya hani diyor garip geldi diyor. Ulan gün doğmadan kalkıp işinin başına koşar çoğu insan diyor köylük yerde diyor. Adama demişler ki aklın varsa demiş akşam olduktan sonra demiş köy civarında fazla dolaşma. Fazla da burada oyalanma başka yere savuşup git. Adam diyor bir anlam veremedim diyor çerçi. Anlam verememiş hani Bulgar köyleri bu itirazda. O Rüstem Bey köyünün biraz uzağındaki köye beraber. Çok da uzak değil. Sormuş ya eşkıya mı var? Yok. Ormancılar mı şey yapar? O da yok. Israr etmiş. Hani ne var ya demiş hani diye demiş şey yapıyorsunuz. Ha, tehdit ediyorsunuz. Bu arada civarında. Israr edince Türkçeyi daha iyi bilen birisi ahali huylanmasın diye Türkçe ikaz ediyor, uyarıyor çerçiyi. Hani rahatsız olmasın diye. Böyle şiveli bir şekilde geliyor. Diyor ki ya diyor köyden bir de kızı diyor canına kıydı. Köyden diyor kızı bir de kızı kendi canına kıydı diyor. Gece olunca da diyor önce kendi ailesinin sonra akrabalarının en son diğerlerinin tek tek kapısına uğrayıp yumrukluyor. İçeri girmek istiyor. Beni içeri alın diye bağırıyor diyor. Kızı tahta perdeleri kapılar arasında görenler varmış. Varna tarafı. Bir iki kişi çatıdan tüfek atıp vurduğu halde kızı vuramamışlar. Ve kız gömüldüğü halde, gömüldüğü vakit üzerinde olan elbiseyle, Bulgar kızı gömüldüğü vakit üzerinde olan elbiseyle, topraktan topak topak olmuş saçlarıyla, böyle ışıl ışıl gözleriyle dolaşıyormuş. Rumeli ahalisi böyle şeylere inanır tabii malum. Çerki bu Bulgar köyüne musallat olan hortlağı duyunca oradan yüz geri edip gününü geçirmek ve sabah erken yola çıkmak için direkt bizim kiler yani bildiği kasabada alıyor soluğu. Ha burası da var diyor, yakın diyor. Hemen buradan Silisle'ye geçerim diyor.
Anlatacağım Stashi Jones. Bayağı küçük de bir köy. Ya bayağı üzerinde gömüldü elbise şeyle böyle bu Hristiyan ya bu Bulgar şeyi böyle bayağı üzerinde gömdükleri elbisesiyle Ortodoks itikadında. Hortlak bak. Bu kasabaya gelmişti. Kahvede de o muhabbet dönüyor. Öğlene doğru böyle yerler. Öğlene doğru değil de daha tam böyle işte 10'a 11'e yakın böyle yani şimdiki zamanda. Rüstem Bey de gidecek. Erkenden o koruları dolaşmaya çıkıyor. Orada rastlaşıp konuşuyorlar. İşte Çerçi bu yaşadıklarını anlatıyor Rüstem Bey. Diyor ki avda dikkat et diyor beyim diyor. O kör olduğu yere sokulma diyor. Ben diyor adamların da hallerinden diyor tedirgin oldum diyor. Yani bunlar diyor hani boş konuşmuyorlardır. Rüstem Bey böyle kasılıyor oturduğu yerde. Biz diyor çok eşkıya domuz gördük. Bize bir şey olmaz diyor böyle. Biz harp görmüş adamız diyor. Kalkıyor ayağa böyle kahveciye bahşiş bırakıyor. Ormanları yolunu tutuyor. Tüm kasabanın dilinde Rüstem Bey. Kimi diyor ki ya bak bu adam hortlağa mortlağa duydu da gitti kesin geri dönmeyecek. Kimi de diyor ki ya diyor 3 gün sonra 3 cesedine ormancılar rastlayacak vallahi diyor. Ya çok azı böyle şey diyor hani ya Rüstem Bey'e bir şey olmaz diyor. Korkular. Peşinden gitmeye de korkuyorlar. Ya karanlık korular o muhabbeti duyduktan sonra daha da koyu görünüyor gözlerinde. Ertesi gün kimse çıkıp gelmesini beklemezken Rüstem Bey hakikaten geliyor böyle omuzunda tüfeğiyle. Sakin sakin yürüyerek. Hayırlı Rüstem Bey meraklandık. Ya geldim işte. Ya bir şey vuramamışsın. Kısmet olmadı çıkmadı diyor. Kahvede çok böyle oyalanmayıp evine gidiyor. Geçiyor. Ondan sonra soruyorlar buna tabii gitmeden de. Ya geceyi nasıl geçirdi? Ya diyor bir kovuk bulduk ama diyor. Soğuktan hastalandım uyuyamadım diyor rahat diyor. Ben de sabaha kadar bekledim diyordu. Bir ateş ateş yaktım diyor. Şimdi geldim sonra diyor. Birkaç gün içerisinde civarda domuzlar daha fazla görünmeye başlıyor o esnada. Ya bu olayı takiben. Diyor ki köyler hadi sürek avına çıkmamızın zamanı geldi diyor. Hani hortlak muhabbeti falan var da diyor. Bir de domuzlar hortlak dinlemez. Köylü toplanıyor arkadaşlar. Rüstem Bey de geliyor tabii. Yorgun görünüyor ama yürüyüş adımları sağlam böyle hani yorgun böyle. Yorgun şey gibi görünüyor ama hani hasta gibi hala ama sağlam yürüyor. Hatta şey diyorlar bana, beyim istersen sen gel bir at diyorlar. Yok diyor biz daha diyor ölmedik diyor. Ben de geleceğim diyor. Hazırlıklar bitince onlarla birlikte sürek avına çıkıyor. Öbekler halde ormana dağılıyorlar. Domuz sürüleri bölgeye dadandığından neredeyse her gün süreye çıkıyorlar. Her gün. Ulan çıkıyorlar.
Her gün yani çıkıyorlar sürek avına fakat bir şeyler oluyor. Akşam karanlığında dönüş esnasında bir bakıyorlar ki aralarından bir iki kişi kayboluyor. 2-3 gün arayla. Onun da devrisi gün ya da sonrasındaki gün ölüsüne rastlıyorlar. Öyle hani o sürek avlı günleri boyunca. Hani bir öldü, iki öldü, üçüncü defa huylanmaya başlıyor. O, bu ne diyor hani domuz vursa sesini duyarız falan. Hani çığlığını duymuyoruz falan karanlıkta kamp yaparken işte hacetimi gidermeye gidiyorum diyor. Adamı sonra ölüsüne rastlıyorlar falan. Ne oluyor diyor bunlarda. Böyle bayağı boylu boyunca uzanıp pasta gibi boylu boyunca uzanıp pasta gibi yatar vaziyette buluyorlar adamları. Ölülerin sayısı böyle 6'yı falan geçince diyorlar ki köyde kesin hastalık çıktı. Millet ondan ölüp kalıyor. Çünkü parçalanma izi falan da yok. Ama bir yandan da akıllarına şey geliyor. Bu Çerçili Bulgar köyünde ilgili anlattıkları işte hani hortlak mortlak var. Bu mu öldürüyor acaba? Çünkü oranın civarında orası sonuçta. Meseleyi kendi aralarında çözemeyince birbirlerine danışmaya karar veriyor köylüler. Ve köyün müezziniyle imamına danışıyorlar. Onlar diyor ki biz böyle şeylerden anlamayız ama diyor bizden daha yaşlı Varna yolunda oturan bir hoca var diyor. Onun yanına gidin diyor, o anlatır diyor. Belki o derdini çözer. Oo, Güler kuzu aramızda. Sen korku hikayeleri dinler miydin hocam ya? Ben flood yaptığım zaman engelliyordum. <laughs> Gel tam Varna'dan böyle bir korku hikayesi anlatıyordum. Tam yerine geldin hocam. Tam yerine geldin. Tam yerine geldin. Tanıdığım birisi arkadaşlar isminden şey yani. Eğer benzerlik değilse. Köylüler bunu duyunca hocanın şehrinde işte birkaç atlı böyle atlanıp şeyin yanına gidiyorlar. Hocanın yanına gidiyorlar. Varna yolundaki hocanın yanına. Böyle bahsettiler hoca da böyle mütevazı bir çiftlikte kalabalık ailesiyle birlikte yaşıyor. Kendi yağında kavruluyor. Mevzuyu anlatıyorlar direkt hiç dolandırmadan. İşte böyle böyle bizim köyümüzde insanlar ölüsünü bulmaya başladık. Böyle parçalanmış gibi de durmuyorlar. Bize komşu Boygal köyünde de bir hortlak türemiş falan gece kapılara dayanıyormuş anlatıyorlar. İşte hoca diyor ki bu kasabalara hortlağı Bulgar lisanında vampirin musallat olduğunu söylüyor. Ya, muhtemelen Ebu Suud Efendi fetvasını ve çok uzak bir devre olsa da kulaktan kulağa söylenciler aracılığıyla Tırnava benzeri vakaları biliyor adam.
Nasıl kurtulacağız bu illetten diye soruyorlar. Diyor ki hoca, önce diyor hortladığından şüphelenen kişinin diyor mezarını bulun diyor. Daha sonra da diyor kalbine diyor kızgın demirden bir kazığı sokun diyor. Kasabalıyı alıyor bir korku. Süklüm püklüm dönüyorlar kasabaya. Ulan kim cesaret edip de hortlağı bulacak? Bir de kızdırmış kazığı kalbine saplayacak. Köyün bir tane kopuğu var. Kopuk meşhurdur Rumeli'de böyle. Orada şey böyle hani Külhan Bey gibi. Deli Rıza diye bir eleman. İşsiz güçsüz takımından. Bu köyün daima böyle içkici kavgacı takımından. Hatta alanda neredeyse parmakla gösterilen tek örnek diyebiliriz. Hani ilgi alanına girse Rüstem Bey gibi tek başına ormanlarda da dolaşmaya cesaret edebilecek tek kasabalı diyebiliriz belki. Ya diyor siz hortlağı bulun, ben kızgın demirden kazığı saplarım diyor. Ya. Kasabalı tabii hortlağı aramaya lüzum görmüyor. Çünkü ondan biraz hocaya da bahsediyor. Ya işte bizim Rüstem Bey bir gün ormanda zaman geçirdi. Biz bu hortlağı öğrendikten sonra yorgun geldi falan böyle. Hani gündüz gözüyle çok görmüyoruz. Hani ama bir şey de diyemiyoruz. Canlı gibi geziyor yanımızda falan deyince bir şüpheleniyorlar bundan. Adam akşamları dışarıya çıkıyor falan böyle. Ve köy civarında dolaştıktan sonra böyle olduğunu bildiği için böyle bir şüphe var. Demirci Hoca misal böyle ateş yakılıyor Rüstem Bey'in evinin önünde sabah vakti. Deli Rıza keçeyle sardığı demir kazığı sivri ucunu ateşte kızdırıyor. Kasabalı imamı müezzin falan biraz daha dua okuyorlar evin önünde. Pırıltılar diğer sokaklardan duyuluyor. Böyle bir kalabalık. Deli Rıza kazığı çıkarıp ateşten kapıya gidiyor. Tekmeyi vurup dalıyor içeriye. Evin içi mezbelelik gibi. Pis bir koku hakim böyle. Perdeler hep örtülmüş. Evde kimse yok. Boş. Sonra diyor ki bu kesin diyor karanlık bir yere hani girmiştir, yuvalanmıştır diye düşünüyor eski hikayelerden. Ahara doğru koşturuyor bu sefer. Elindeki demir kızgınlığı geçmeden. Ahırda bir sabah yığının ardında bir talikanın dibinde uzanmış vaziyette loş ışığın altında şeyi görüyor Rüstem Bey'i. Böyle uzanmış yatıyor hortlak. Ölü gibi. Ahırın kapısını açıyor tam görebilmek için. Işık böyle içeri vuruyor. Rüstem Bey orada, diğer kasabalılar da görüyor. Ama bakılacak gibi değil. Böyle kolları sanki beline doğru daha da uzamış. O kolları upuzun böyle. Tırnakları sipsiyah sipsivri böyle. Dişleri böyle dışarı çıkmış. Gözleri açık vaziyette olduğu yere kanlı gözleriyle uzanmış. Görüyorlar onu. Gözleri ışıl ışıl loşluğun içinde. Deli Rıza kazın kızılığı geçmeden göğsünün ortasına mıhlıyor hortlağı. Bulgar polisi işte askeri falan sorgu morgu olayına girer diye vakayı saklıyor kasabalılar. Rüstem Bey kimsenin bilmediği bir yere defnediyorlar. Kasabada ölümlerin ardı arkası kesiliyor.
Demin demişti Statue Jones bu hikayelere de falan diye. İşte bugün size bir kısmını izlettiğim 1970 yapımı Ölüler Konuşmaz Ki filmi var ya, orada bir Deli Rıza kazık bahsi geçiyor. İşte ben oradaki o kısa anlatıdan hareketle bu mevzuyu hikayeleştirdim. Daha anlatılabilir hale getirdim. Belki yalan, belki gerçek. Belki gerçekten yaşandı, belki yaşanmadı. Aktaranı yalancısı dersiniz siz de anlatabilirsiniz <laughs> sağda solda. <laughs>